Bu videomuzda kesikli zaman birim dürtü ve birim basamak fonksiyonlarını oluşturmayı ve ekranda göstermeyi göreceğiz. Önceki haftalarda for loop ve if statement'tan bahsetmiştik ve bir de en son videomuzda da neden bahsetmiştik? Bir programlama dilini öğrenmenin en iyi yolu o programlama diliyle ilgili işe yarayan projeler yapmak demiştik. Şimdi şöyle küçük projeyle başlıyoruz. Ödevcik diyebiliriz buna belki. Önce iki tane kütüphane import etmişiz bakarsak. Birincisi NumPy kütüphanemiz. İkincisi Matplotlib'den PyPlot alt kütüphanesi. Bu iki kütüphaneyi demek ki aşağıdaki programımızda kullanıyoruz. Ondan sonra delta t dediğimiz örnekleme zamanımız 1 saniye olarak belirlenmiş ve t max'ımız da 10 saniye olarak belirlenmiş. Sonra sigma sinyalimiz, yani kesikli zaman birim dürtü sinyalimiz için ne yapmışız? NumPy kütüphanesinin zeros fonksiyonunu kullanmışız. Zeros fonksiyonu ne işe yarıyor? Belli bir sayıda sıfır içeren vektör veyahut da matris oluşturmayı sağlıyor. Yani bakalım burada tmax bölü delta t eşittir 10 çarpı 2 eşittir 20 artı 1 eşittir 21, 21'e birlik sıfırlardan oluşan bir vektör. Aynı şey n ve u vektörleri için de geçerli. U vektörümüz tahmin edebileceğiniz üzere birim basamak fonksiyonumuzun değişkeni olacak. Ondan sonra n1 max diye bir ifade tanımlamışız. T max bölü delta t. Sonra bakın burada for loop geçen haftalarda görmüştük. Np.linspace diye bir fonksiyonumuz var. Geçen haftalarda görmüştük. Eksi n1 max. N1 max'ımıza bakarsak t max bölü delta t eşittir 10. Eksi 10'dan artı 10'a kadar toplam 21 tane. Yani sıfırda sayarsak eksi 10 ve artı 10 arasında eksi 10 artı 10 dahil olmak üzere 21 tane değer için ne yapıyoruz? Önce n vektörümüz, n kesikli zaman değişkenimiz, bağımsız değişkenimiz. N vektörümüzü ne yapmışız? N1'e eşitlemişiz. Sonra n1 eşittir 0 ise O zaman sigma n1'i 1'e eşitlemişiz. Hatırlarsak birim dürtü fonksiyonumuz neydi? Kesikli zaman birim dürtü fonksiyonumuz. N eşittir 0 için 1, diğer değerler için 0'dı. Gerçekten de n eşittir 0 için 1, bakın. Else diğer değerler için 0 yapmışız. Aynı şekilde n1 sıfırdan küçükse, yani zaman bağımsız değişkenimiz sıfırdan küçükse u birim basamak fonksiyonumuz 0. Değilse, yani 0 veya sıfırdan büyükse 1. Bu da birim basamak fonksiyonumuz. Dolayısıyla birim dürtü ve birim basamak, kesikli zaman birim dürtü ve kesikli zaman birim basamak fonksiyonlarımızı bu şekilde tanımladık. Peki bunları ekrana nasıl çizdireceğiz? Bu sorunun cevabı da aşağıdaki kodun devamında geliyor. Plotting diye kommentlediğimiz. Yeni bir figür oluşturmuşuz. Figürün ismine, başlığına daha doğrusu No axis on this figure diye bir başlık atmışız. Bu figürde iki tane plotumuz olacak. Subplot diyoruz bunlara her birine. Subplot 2'ye 1. Ondan sonra 2'ye 1'lik subplot'un birincisini seçmişiz. Birinci subplotumuzda. Neyi plot etmişiz? N bağımsız değişkenine karşılık sigma birim dürtü fonksiyonumuzu, R, R red burada. O da yuvarlaklar halinde demek. Ve etiketimizde sigma olsun demişiz. Eksenlerimizin maksimum minimumlarını belirlemişiz. Grid'i açarak plotumuzun kare çözünürlüğünde görülmesini sağlamışız. Subplot 2'ye 1'lik subplot'un ikincisi. Burada da n bağımsız değişkenimiz, n zaman bağımsız değişkenimizin neye karşılık? U, yani kesikli zaman birim basamak fonksiyonumuzu çizdirmişiz. B blue olsun demişiz. Mavi. Ve label'ımız da U olsun. U etiketiyle etiketleyelim demişiz. Yine eksenlerini eksen 1 max, eksi 10 artı 10 arasında ve eksi 2 ile artı 2 arasında şeklinde. Ve plot show dediğimiz zaman, bakın programımızı çalıştırdığımız zaman, evet, sağ tarafta bakın görüyoruz çıktığımız kırmızıyla görünen, burada çünkü red demiştik. R harfi red'i temsil ediyordu. Kırmızıyla görülen sigma, yani kesikli zaman birim dürtü fonksiyonumuz. Maviyle gözükense U, yani kesikli zaman birim basamak fonksiyonumuz. Dikkat ederseniz ikisi de beklediğimiz şekilde çizilmişler. Dolayısıyla belki de işe yarayan ilk örneğimiz olarak kesikli zaman birim dürtü ve kesikli zaman birim basamak fonksiyonlarımızı nasıl oluşturacağımızı ve nasıl çizdireceğimizi görmüş olduk.